Herkese merhaba Bimci Tayfa. Ee, bugün sizlerle başlıkta da gördüğünüz gibi en iyi aim geliştirme map'ini, e, tabi bu kişisel kararım benim bence, en iyi aim geliştirme map'i ve e, en iyi yani en iyi sonuç alabileceğiniz C S G O rekabetçide yani neler yapmanız gerektiğini söyleyeceğim. Tam toparlayamadım ama e, bu arada arkadaş <laughs> oyunu bastı. E, ona da selam olsun buradan. E, ekleyeceğim seni de unutmazsam inşallah. Unutmam herhalde ya. E, dediğim gibi bu aim geliştirmenizi, aim geliştirmek için neler yapacağınızı ve en iyi aim geliştirme map'ini size tanıtacağım. Benim bildiklerim doğrultusunda tanıtacağım. E, yoruma gelip hani ben çift A K'yim. E, çift A K'yim ve bildiğim kadarıyla buraya nasıl yükseldim, hani neler biliyorum. O tarz şeylerden bahsedeceğim. Belki uzun, belki kısa olabilir video. E, ilk önce en iyi, benim gözümde en iyi aim geliştirme map'i ya da aim ısıtma map'i e, bu map'tir. Fast Aim Reflex Training Map map'idir. Bunun ismini açıklamaya yazacağım. E, kurucusunu da yazacağım. İndirip siz de çok rahat aim geliştirebilirsiniz. E, yani mesela aim geliştirmekten kastım nedir? Aim tutuşunuzu geliştirebilirsiniz. Aim tutuşunuzu, spreyinizi geliştirebilirsiniz. Ne bileyim işte e, bir şeyler yaparsınız burada. Şimdi bahsedeceğim konu işte aim map'ini söyledim. Bahsedeceğim diğer konu ise e, şimdi burada hani mesela bayağı uzun zaman C S G O'ya girmediniz. Ben mesela Knight Online oynuyorum bayağıdır. Yeni server açıldı biliyorsunuz. Girmediniz C S G O'ya ve hani ilk gireceksiniz. Hani ilk girip, çünkü herkesin aim'i kötü olabilir. Ya da o gün şeydir, ısınmamışsınızdır. Aim'iniz kötüdür. Ee, onu şey yaparsınız, geliştirmeye çalışırsınız. Şimdi her şeyden önce bu map'i kurun abi. Bakın bunları yaparsanız daha verimli sonuç alırsınız. yüzde seksen büyük ihtimalle rekabetçi maçlara daha çok adam vurursunuz. Nasıl biliyor musunuz abi? Girdiniz C S G O'yu açtınız. Mesela ben şu an yeni girdim bir haftadan sonra. Abi burada ne yapacaksınız biliyor musunuz? Gireceksiniz, burada kafanıza bir koyacaksınız. Ne kadar vuracağım? Her C S G O'ya ilk girişimde diyeceksiniz ki her C S G O'ya ilk girişimde bu map'e girip üç yüz adam vuracağım abi. üç yüz tane adam vuracaksınız. İster Deagle'la, ister A K ile, ister ne bileyim işte A W P ile, M dört ile, FAMAS'la, S S G ile, hani oyunda hangisiyle verim, verimli oynadığınıza bağlı bu. Ee, mesela ben diyorum A K ile verimli oynuyorum. O yüzden gider hemen A K alırım. Ne bileyim ben Deagle'la iyi, oyun, şey, iyi oynuyorum. Alırım Deagle oynarım. Ee, ne bileyim ben bıçakla iyi oynuyorum. <laughs> Alır bıçak gelişim. Tabi bu şaka. Ee, hemen ciddi yorumlarda şey yapmayın. Hani hangisini şey yapmak istiyorsanız girin. Onunla abi üç yüz kilo, üç yüz kilo koyun misal. üç yüz kilo alın. Her oyuna girmeden önce hem takım arkadaşlarınız için iyi olur, hem de sizin için. Mesela yeni abi düşünsene bir haftadır oyuna girmiyorsun abi. Aim'i çok vuramıyorsun adamları böyle. E ne yapman lazım? Aim'ini ısıtman lazım. Aim'ini ısıtmadan oyun girersen, aim'i spreyini falan tekrar gözetmeden oyuna girersen ee, hem takımın hem de şey için kötü olur çünkü az adam vurursun. E, aim'in çünkü oyunda ısınana kadar, aim'in ısınana kadar o adam, oyunda az adam vurursun. E, Şimdi, şimdi size göstereceğim iki üç tane taktik var. Bunu daha önceki videoda söylemiştim. Abi aim ne olursa olsun. Bakın artık mouse'unuzun aşağı yukarısını sabitliyor musunuz ya da e, bir şey mi yapıyorsunuz? Aim'iniz sürekli abi böyle kafa hizasında olsun. Bak sürekli. Ne kadar kafa hizasında olursa hem yaptığınız sprey e, hem adamları vurma şeyiniz daha iyi gelir. Ya böyle sprey yapmadan da vurabiliyorum. Bak aim, aim'in kafasında zaten tarıyorsun abi, kafaya gidiyor. Ya bazen öyle bir şeyler oluyor ki abi sıktığınız mermi gitmiyor böyle. Hani böyle ateş ediyorsunuz kafasındaki mermi gitmiyor. Silahtan ötürü de olabilir. Yani o yüzden sprey eleyeceksiniz hemen. Hemen sprey. İster C T R L ile hanginize kolay geliyorsa. Ben elimin burasıyla C T R L'ye basıyorum. Hani tam elimin şurasıyla C T R L'ye basıyorum. W A S D'de oynuyorum. Elimin şurasıyla C T R L'ye basıyorum. Elim büyük biraz benim. E, elimin şurasıyla C T R L'ye basıyorum. Tabii o klavyenize de göre değişir. E, ister mouse'u aşağı eğerek sprey yaparsınız abi. Elinize alışmışsa. Tabii bazı spreyler var abi. Çok değişik, böyle havaya doğru yapıyor adam spreyi böyle. Şöyle kaldırıyor mouse'u. Bu, ya bu, bu biraz şeye giriyor, hani değişikliğe giriyor. Lan biz bir altıdan yani bir altı, bir bir, bir üçten beri oynayan adamlarız bu oyunu. Hani bu ne yani? Bu ne? Bu ne abi? Gerek yok. Şimdi kural bir abi. Ne dedik? Aim'imiz hep kafa hizasında oynamaya çalışacağız. Zaten bir zaman sonra bu aim zaten sürekli kafa hizasında duracak. Bunu yaptınız mı abi? Bu aim'i kafa hizasında yaptınız mı? Şimdi spreyi gösteriyorum abi size. Mesela e, boş bir duvar neresi var? Şurası. İster bak ister mouse'u çekerek aşağı doğru çekerek sprey yaparsınız. Bakın mermiler ne kadar düzgün hizada gidiyor. İsterseniz böyle eğilerek sprey yaparsınız. C T R L ile. Kafa hizasında eğildiniz abi. Gördünüz değil mi? Hani bu tarz sprey yaparsınız. Bu arada ben unutmadan arkadaşı ekleyeyim. Ben şuradan ee, nasıl yapıyorduk? C S G O profili yok. Şuradan nasıl yaparız? Yani Steam profilini açtım ben şeyden. Hani ister öyle yaparsınız. İster şöyle. E, mesela sprey yapmadan taramaya çalışalım biz duvara. Bakın. Bak. Görüyor musun? Aim'i ne kadar tutsan da mermi boşa gidiyor abi. Yani bu sprey çok önemli. Ay aşağı doğru mouse'la ya oturarak mouse'la. Yani ya mouse'u aşağı çekersin ya da oturarak tararsın. Şimdi bir de size e, diğer e, şeyi göstereceğim. Biraz e, diğer taktiği göstereceğim. Yani e, mesela diyelim long'da falan bir yer adam tutuyorsunuz abi. iki üç kişi girdi. Mesela sprey yapıyorsunuz ya, bak şu an benim mermim gitmiyor tabi. Sprey yapıyorsunuz ya mesela e, nasıl göstereyim size. Hani böyle taramaya başladınız, hemen burada hani şeyi bırakmayın. Ateşi bırakmayın ve mouse'unuzu sakın şey aim'inizi sakın yukarı kaldırmayın. Böyle taramaya başladınız. Tarayın bunu böyle hemen böyle buraya çevirin. Hani aşağıda olsun yine. Çünkü bunun spreyiyle başlıyorsunuz. Hani aim'i çevirdiğiniz zaman bu tarafa kaymasın. İnşallah anlatabiliyorumdur yani. Ee, Mesela başladın buna spreye. Bu öldü, hemen buraya çeviriyorsun. Ama aim'i böyle yapmayacaksın. Yani mesela bunu, buna sıktın. Aim'i böyle çevirmeyeceksin havaya. Aşağıda spreyini yaptın. Aim'i tekrar kaldırmayacaksın böyle. Öyle kaldırırsınız e, sprey çöpe gider. Yani bak şuna başladın sprey abi. Diyelim misal bu öldü. Misal bu öldü. Hemen mermini böyle çeviriyorsun abi. Aim şeyini, aim'ini. Aşağıda çeviriyorsun. Ateş eder bir şekilde. Ama böyle spreyi böyle bunu vurduktan sonra aim şeyi spreyi böyle aşağı doğru yaptınız. Hemen böyle aim'i havaya çevirdiniz. Bakın mermiler çok boş gidiyor. O yüzden bunu yapın. E, Deagle ben kullanamıyorum işin gerçeği. E, Deagle biraz zor bir silah. O, o şeyinize bağlı. Hani ısınmanıza bağlı. Isındıysanız Deagle'ı kullanabilirsiniz. Ya aslında bahsedeceğim pek şey çok şey yok ama e, mesela M dört'ü da göstereyim abi size. M dört zaten spreyi çok kolay bir silah. M dört genelde zaten çok sekmez. Bak M dört çok sekmez, görüyor musun? Boşa tarasam bile. Az önce A K ile taradık. Nereye taradık? Bak görüyor musun? Şu, şuraya ateş ettik A K ile. Mermiler dağa taşa gitti. Belki başka sprey olur, hatırlamıyorum şimdi. E, M dördün da spreyi aynı şekilde. İster böyle eğilerek, ister mouse'u aşağı çekerek, hangisi kolayınıza geliyorsa ve her zaman aim kafa hizasında abi. Kafa hizasında taradın. Bak, e, ha, spreyi bir de şunu da söyleyeyim. Karışık oldu biraz ama inşallah anlamışsınızdır. Aim, aim'iniz kafada ya. Sprey sürekli kafadan başlayın abi. Mesela sp-, sprey adamın aşağısından değil de bak böyle çok zor ölür. Adamın kafadan başlarsan daha kolay ölür. Çünkü göğüsten, hani kafadan başlıyor. Kafaya gitme ihtimali var. Göğüse zaten gidecek. En son bacaklara iniyor mermi. Ee, mesela bak kafadan nerede var? Uzaktan gelen bir tane yok mu? Ulan botlar. Ha, bak uzaktan geliyor. Bak kafadan. E, spreye kafadan abi. Spreye kafadan başlıyorsun. Ama ayaktan başlarsan spreye. Bak şimdi ayaktan başlarsan spreye. Bak görüyor musun? Ölmüyor. Bak gelsin uzaktan bir tane bak. Ay- ayaktan başladık spreye. Uzaktaydı gerçi biraz bu. Ben direkt kafasına gitti. Bak ayaktan başladığın sprey en az bir iki üç salise oynuyor aralarında. Yarın gelir. <laughs> Yani en az bir iki üç saniye oynuyor aralarında. aralarında. Ee, dediğim gibi yani aim kafa hizasında olması çok önemli. Sprey bile hani kafadan başlamanız lazım. Aim aşağıda olursa sprey hani aşağıdan başlar. Merminin sekip kafaya gitmesini beklersiniz ama sprey direkt böyle kafadan başlarsanız, bak direkt böyle kafadan başlarsanız sprey direkt ölecektir zaten o adam. Çünkü hit, hit mesela hitleri biliyorsunuz. Ayağa, ayağa on vurur. Misal veriyorum. Ayağa on, göbeğe beş, gö-, ayağa on, göbeğe on beş, göğüse yirmi, kafaya elli. Misal örnek veriyorum. Hani kafadan başlattığınız zaman spreyi her zaman daha çabuk ölür adam. Tabi, e, bunlar benim bildiklerim. Belki yanılıyorumdur. E, çift A K'yim ben. <laughs> E, belki yanılıyorumdur ama dediğim gibi her zaman aim kafa hizasında olursa çok karlı çıkarsınız abi. Yani Deagle'la benim bildiğim tek şey var. Aim alıp oturma abi. Aim alıp oturursanız mesela aim alıp oturmak nedir? Bunu da göstereyim de içinde kalmasın. Aim alıp oturmak nedir abi? Mesela bir adamın mesela burası şurayı kapalı düşünün. Şurayı, şurayı nereden geliyor? Şurayı kapalı düşünün. Ya da nereden uzaktan gelse bir tanesi göstereceğim de. Yani mesela şurayı, şurayı duvar düşünün. Bu adamın yürüyeceği yeri tahmin edip aim'i oraya koyuyorsunuz kafa hizasına. Ve sıktığınızda zıbam diye kafasına gidiyor bak. Görüyor musun? Bak.
Yürümedi bak. Fake attı şerefsiz. Abi göğüse iki atıyor Deagle da kafaya tek atıyor ya. Mesela bak buradan gelecek. Tutmadı, tutmadı, daha çok tutmadı. Yani bu ben dediğim gibi benim Deagle kullanamamla alakalı büyük ihtimalle. Ama e, hani Deagle'da tek ben bunu biliyorum. Çok da profesyonel Deagle oyuncusu değilim. Oynamam da. Çok nadir. Bu skin niye var dersiniz. Skinfall'dan kazandıydım bunu. Ee, dediğim gibi aim'i alır oturursunuz. Bak görüyor musun? Nasıl tutuyor? Bak görüyor musun? Direkt kafaya tutuyor. Çünkü adamın hareket ettiği hizayı biliyorsun. Aim'in kafasında hareket ettiği hizayı bildiğin için bak görüyor musun? Hareket ettiği hizayı bildiğin için kafaya takır takır gidiyor. Deagle'ın spreyini bilmiyorum. Fakat Deagle'la ben sprey yapmayı yani hani şöyle tak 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 sprey yapmayı tercih etmem. Yani profesyonel oyuncular yapıyor ama onların da bir bildiği vardır. Ee, bak görüyor musun? Tak tak kafaya hani hareket ettiği yöne e, hareket ettiği yöne sıkıyorsunuz böyle hani a, e, şey eğimi hareket ettiği yöne tutuyorsunuz. Tak geldi mi kafasına sıkıyorsunuz abi adam bak. Bak görüyor musun? Bu ne gelemedim. Oğlum niye küfür ediyorum ben ya? <laughs> Bak şimdi buraya aldım. Görüyor musun? Bak pat kafaya. Pat kafaya. Hani aim kafasında olduktan sonra adamın e, hareket hizasını bildiği biliyorsanız easy abi direkt kafasına çakarsınız mermiyi Deagle'la. A W P'de de söylemek istediğim şey, ben A W P'de şeyi çok kullanırım. Ben dürbün açıyorum ve buraya bakıyorum. Öyle kafama şey aim'i çok hızlı çeviririm. Mesela hop böyle çeviririm. Ee, ne bileyim. Ben onu size öneririm. Böyle adam burada hani böyle tek tek aim'i, aim'i böyle yavaş yavaş çevirmekle uğraşmayın. Burada adam buraya hemen böyle aim'i çevir hızlıca. Ve hızlıca Q'ya basın abi. Böyle hemen silah şey yapsın ya, elinden alsın. Çünkü çekme hızı daha uzun sürüyor. Ve yakındaysanız da mesela adam dibinize girdi. Scope açıp sıkmayla uğraşmayın. Direkt no scope'u yapıştırın gitsin. Yani tutarsa tabii yakınsa. Ee, hani böyle adam mesela şurada duruyor. Hemen scope açayım sıkayım ya da ya dibi dibeyiz misal düşünün. Scope açayım sıkayım uğraşmayın. Direkt abi tut aim üzerine taşak no scope'u, giderse gider, gitmezse gitmez. Gez göz arpacık olayı işte. Dediğim gibi A W P'de göstereceğim bu vardı. Mesela adam nerede? Burada. Hop böyle çevirir bırakırım ben. Ya genelde hareket eden adam da işe yaramıyor da sabit bir adam. Mesela ben buraya bakarken, mesela şuraya bakarken bak aynen oradan çıktı gibi. Mesela bir anda oradan çıkıyorsa elimi buraya çevirir sıkarım. Şimdi benim de elim soğuk bayağı Knight'ın. Mesela şurada bak buraya bakarken adamı tam şurada gördüm mesela. Buraya bakarken tak diye çeviriyorum elimi buraya. Oraya sıkıyorum. Hani yavaş yavaş çevireyim diye. Ateş edip eğimi çeviriyorum. Hani eğimi çevirip ateş etmiyorum. Tutuyorum. Ate-, ateş edip eğimi çeviriyorum abi. Ateş edip eğimi çeviriyorum ve genelde de gidiyor bu yani. Bilmiyorum, belki benim şansımdır ama genelde gidiyor. Neyse, anlatacaklarım bu kadardı. İnşallah anlamışsınızdır. Çünkü hani toplayıp, düzenleyip yapmadım bu videoyu. Anlık içim, içime doğdu. <laughs> Dedim böyle bir video yapayım. Burada antrenman yapıyordum ben de. Ee, dedim hani bir video yapayım. Ee, bildiklerimi aktarayım. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Dediğim gibi ben bir profesyonel oyuncu değilim. Yani ben sadece e, çift A K'yim ve oyunda bu kadarını biliyorum. Belki daha iyileriniz vardır aralarınızda. Dediğim gibi e, anlatmak istediklerim bunlar. İnşallah işinize yarar. İşinize yararsa yorumlarda belirtirsiniz ya da beğendiyseniz yorumlarda belirtirsiniz. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.